Hoş geldiniz. İkinci derece denklemlerde ikiden fazla kök varsa eşitsizlikleri nasıl çözeceğiz? Nasıl eşitsizlik tablosu yapacağız? Onları göreceğiz bu dersimizde. Evet, kök sayısı ikiden fazla ise aşağıdaki yolları ne yapacağız? İzleyeceğiz. Birincisi yapmamız gereken, eşitsizlik sorularında bir taraf genellikle sıfıra eşitlenir. Yani küçük eşit sıfır veya büyük sıfır, büyük eşit sıfır şeklinde yapacağız arkadaşlar. Yani bir tarafı eşitsizlik diğer tarafına göndereceğiz. İkincisi, her bir çarpanın varsa köklerini buluyoruz. Üçüncüsü, kökler tabloda küçükten büyüğe doğru sıralanacak. Bu genel kuralımız. Dördüncü yapmamız gereken, her bir çarpanın en büyük dereceli terim işaretleri birbiriyle çarpılır ve bulunan işaret en sağdaki bölgeye yazılarak tek kat köke rastladıkça işaret değiştirilerek çift kat köke geldikçe işaret değiştirilmeyerek yola devam edilir. Beşinci olarak eşitsizlik rasyonel ise paydayı sıfır yapan değer asla alınmaz. İçini boş çizeceğiz. Yani çift çizgi çizip içini ne yapıyoruz? Boş bırakıyoruz. Bırakıyoruz. Altıncısı, mutlak değerli ifadeler varsa onları çift kat kök kabul edeceğiz. Yedi. Eşitsizliklerde asla sadeleştirme yapmıyoruz. Yaparsanız kökü yok edersiniz. Kökü yok ettiğiniz için tabloda göstermeyeceksiniz. Yanlış aralık bulacaksınız. Onun için asla sadeleştirme yapmıyoruz. Sekiz. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapılmaz. Her şey bir tarafa toplanır ve diğer taraf sıfır yapılmaya çalışılır. Ve dokuzuncusu, kökleri reel olmayan çarpanların sadece işaretine bakılır. Tabloda ne yapacaksınız? Onların işaretini inceleyeceksiniz. Örnek sorumuza bakarsak, yukarıda verilen eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. X kare eksi x eksi altı çarpı x kare eksi dört. Ne yapacağım? Ayrı ayrı iki tane çarpan var gördüğünüz gibi. İkisinin de köklerini bulacağım. Bakın bu üçe iki, x'e x ve eksi artı. Buradan ne geldi? X eşittir eksi iki ve x eşittir üç bizim kökümüz oldu. Buradan da bakın x kare eksi dört. Buradan x kare eşittir dört. X eşittir iki. X eşittir eksi iki. Bakın eksi iki burada da vardı. Burada da var. Onun için ne oldu? Eksi iki bizim için çift kat kök olmuş oldu. Kaç farklı kökümüz var? Eksi iki bu çift kat.
iki, üç ne oldu? Köklerimiz olmuş oldu. Şimdi tabloda küçükten büyüğe doğru göstereceğiz. bir, iki, üç, eksi sonsuz, eksi iki ve üç. Şimdi eksi iki iki defa geçtiği için ne dedik? Çift kat dedik. Çift kat kökse iki tane ne yapıyorsunuz? sıfır koyuyorsunuz. Diğerleri üç ne? Burada tek, iki de tek olduğu için onlara bir tane sıfır koyuyoruz. Küçük eşit dediği için içlerini ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. İşaretimiz en büyük dereceli terim burada x kare işareti artı. Burada en büyük dereceli terim x kare işareti artı. Artı ile artıyı çarptığımız zaman sonuç ne geldi? Artı gelmiş oldu. Artı, tek kat, eksi, tek kat, artı. Bakın çift katta işaret değişmiyor. Artı. Benden küçük eşit sıfır istedi. Bakın burasını istiyor. Küçük eşit sıfır dediği zaman eksi olan yerleri, büyük eşit sıfır dediği zaman artı olan yerleri alıyorduk. Bakın aralığın dışında içi dolu bir boş nokta kaldı. Eksi iki noktası. Bunu da ne yapmam lazım? Çözüme eklemem gerekiyor. Nasıl ekleyeceğiz? Nokta olduğu için süslü parantez olarak ekleyeceğim. Çözüm kümesi ne olmuş oldu? iki, üç kapalı aralığı birleşim diyoruz. Süslü parantez eksi ikiyi ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Cevabımız ne oldu? Bakın D şıkkı olmuş oldu. Evet, bu örneğimizi baktığımız zaman diyor ki x küp artı x çarpı x eksi iki küçük sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç tane x pozitif tam sayı değeri vardır? Bir kere bakın burada bir toplama ve parantez içinde dağıtılmayı bekleyen ifademiz var. İlk önce bunu parantez içinde dağıtacağız. İfadeyi düzenlememiz gerekiyor. Ne oldu? X küp artı x kare eksi on iki x olmuş oldu. Küçük sıfır. Ve ne yapıyorum? Şimdi hepsinde x ortak, x ortak çarpan parantezine alıyorum. X kare artı x eksi on iki küçük sıfır oldu. Bakın bu bir çarpan. Buradan ne geldi? X eşittir sıfır. Çarpanlarını alıyoruz bu çarp x'e. dörde üç x artı eksi olmuş oldu. Buradan da x eşittir eksi dört ve x eşittir üç ne oldu? Kök olarak gelmiş oldu. Hemen tablomuzu çiziyoruz.
Eksi sonsuz, eksi dört, sıfır ve üç. Hepsi tek kat kök. Onun için birer tane sıfır koyuyorum. Polinom tipi olduğu için direkt çözümü alabiliyorsunuz. Ee, küçük dediği için bakın içleri boş olacak. En büyük dereceli terim burada x küp işareti artı. En baştan artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi. Ne oldu? Küçük sıfır benden burayı ve burayı çözüm olarak istiyor. Şimdi çözüm kümesi olarak yazmamı isterse ne oldu? Eksi sonsuz, eksi dört açık aralığı birleşim sıfır, üç açık aralığı. Bizden kaç tane x pozitif tam sayısı var diyor. Bakın burası hepsi negatif kısım. Burası pozitif kısım. Burada kim var? bir, iki, üç dahil değil. Onun için iki tane pozitif elemanımız vardır diyoruz. Diğer sorumuz iki üzeri x eksi bir çarpı üç üzeri x eksi seksen bir küçük sıfır eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları toplamı kaç tanedir diyor. Ne yapacağız? Ayrı ayrı bunları sıfıra eşitleyeceğiz. Köklerimizi bulacağız. Buradan iki üzeri x eksi bir eşit sıfırdan iki üzeri x eşittir bir. Buradan e, x eşittir ne geldi? sıfır gelmiş oldu. üç üzeri x eşittir e, eksi seksen bir eşittir sıfır deyip üç üzeri x eşittir seksen bir. seksen bir de ne demektir? üç üzeri dört demektir. Tabanlar aynıysa üstler eşit olmak zorunda. Buradan x eşittir dört geldi. Hemen ne yapıyoruz? Tablomuzu çiziyoruz. İşaretimiz en büyük dereceli terim burası artı artı olduğu için eşittir artı diyoruz. Ee, bunlar tek kat ve küçük sıfır dediğin içi boş. Artı eksi artı diyoruz. Çözüm olarak neresini alıyoruz? Burayı. Burada çözüm kümesini yazarsak sıfır, dört açık aralığı. X tam sayıların toplamını istiyor. Buradan bir, iki ve üç tam sayı olarak aralığımızın içinde toplarsak kaç yapmış oldu? altı yapmış oldu.
Diğer örneğimiz x artı üç büyük eşit x artı üç çarpı x artı iki. Ne demiştik? Eşitsizliğin her iki, her iki tarafında da bir şey varsa bir tarafa atmamız gerekiyor. Şuradaki çarpanların hepsini eşitsizliğin diğer tarafına gönderiyoruz. Ne oldu burası? X artı üç eksi x artı üç çarpı x artı iki büyük eşit sıfır oldu. Burayı düzenlememiz gerekiyor çünkü çarpım durumunda değil. Arada bakın şurada bir toplama işlemimiz var. Bakıyoruz ki burada x artı üç, x artı üç ortak, x artı üç ortak çarpan parantezine alıyorum. Bunun önünde gizli bir katsayımız var. X artı üç çarpı bir eksi x eksi iki büyük eşit sıfır oldu. Düzenlediğimiz zaman burası x artı üç çarpı eksi x eksi bir büyük eşit sıfır olmuş oldu. Buradan x eşittir eksi üç ve buradan da x eşittir eksi bir geldi. İki tane kökümüz var. Tablomuzu çiziyoruz hemen. Eksi üç, eksi bir, artı sonsuz dedik. Tek kat kökler, bir tane sıfır koyduk. Küçük eşit olduğu için içini dolduruyoruz. İşaretime baktığım zaman şurada en büyük dereceli terimim x işareti artı. Burada en büyük dereceli terimim eksi x işareti eksi. Çarptığımız zaman artı çarpı eksiden eksi. Eksi ile başlıyoruz. Eksi artı eksi diyoruz. Büyük eşit sıfır olduğu için artı olan tarafı, yani burası bizim çözüm kümemiz olmuş oldu. Yazarsak ne geldi? Eksi üç, eksi bir kapalı aralığı geldi. X tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. Eksi üç, eksi iki, eksi biri toplarsak ne yapıyor? Eksi altı yapmış oldu. Evet, diğer örneğimize geçersek burada kesirli ifadelerimiz var. Kesirli ifadelerde ne yapıyoruz? Payda sıfır yapan değerleri çözüme katmayacağız. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi burada ilk hep tüm çarpan pay ve paydaların ayrı ayrı ne yapacaksınız? Çarpanlarını bulacaksınız. Yani şu ifadeyi düzenlersek bu bir eksi x kare yukarısı çarpım durumunda çarpı x diyoruz. Bölü aşağıda x kare eksi iki x var. Bunu x parantezine aldığım zaman x eksi iki büyük eşit sıfır diyoruz. Sakın bakın şuradaki x'leri sadeleştirmiyoruz. Pay ve paydadaki kökleri ayrı ayrı buluyoruz. Şimdi pay kısmında kim var? bir eksi x kare. Bakın burada e, eşit sıfır dediğim zaman x eşittir bir gelecek ve kuvveti çift olduğu için bu çift kat bir kök. Sonra x eşittir sıfır pay kısmında.
Payda kısmında x eşittir sıfır. Bakın ikisi beraber oldu. Bu çift kat oldu. Yalnız paydayı sıfır yaptığı için şöyle bir tik atalım. Çünkü çözüme dahil etmeyeceğiz. Sonra x eksi iki eşit sıfırdan x eşittir iki. Paydayı sıfır yaptığı için şöyle ne yapıyoruz? Belirliyoruz. Şimdi tabloyu yaptığımız zaman bakın üç farklı kökümüz var. Eksi sonsuz köklerimiz sıfır, bir ve iki. sıfır paydayı aynı zamanda sıfır yaptığı için şöyle ne yapıyorum? Çift çizgimizi çekeceğiz. iki de aynı şekilde paydayı sıfır yaptığı için ne yapıyoruz? Çift çizgiyle gösteriyoruz. sıfır çift kat olduğu için iki tane sıfır koyuyorum. bir de çift kat olduğu için ona da iki tane sıfır koyuyorum. iki tek kat olduğu için bir tane sıfır koyuyorum. Şimdi büyük eşit olduğu için dahil, bakın tek çizgili olanlara, çünkü çift çizgili olanlar paydayı sıfır yapan değerler. Bunların içi daima boş kalacak. Kimin içi dolu? Büyük eşit dediği için dolu. Ona dikkat ediyoruz. birin içi dolu çözüme dahil edeceğiz. Şimdi işaretimize bakıyoruz. Burada bakın kuvveti çift olduğu için şu x kare dışarıda, bu işareti artı. Diğer terimimiz x, bunu da artı çarpı. Bu yukarısı artı oldu. Aşağı bakıyorum, en büyük dereceli terim x kare işareti artı. Artı bölü artıdan sonuç artı geldi. O zaman tabloda başlıyoruz. Artı tek katta işaret değişti. Eksi, bakın burası çift kat işaret değişmeyecek. Eksi yine çift kat işaret değişmeyecek. Eksi diyoruz. Ne yapıyorum? Benden büyük eşit sıfır yani artı olan yerleri arıyorum. Bak taradım. Taradığım bölgenin dışında içi dolu olan yerler var mı? Var. Bakın bir noktası bu çözüme dahil edilecek demektir. İçi dolu olan yerleri çözüme dahil ediyoruz. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki çözüm kümesi nedir? ikiden sonsuzdur. Sonsuza açık aralığı. Birleşim diyeceğiz. Dışarıda kim kaldı? Süslü parantezle bir noktasını ekliyoruz. Evet ve cevabımız ne olmuş oldu? D şıkkı olmuş oldu. Evet, diğer bir örneğimiz bir bölü x kare büyük eşit bir bölü iki x artı üç eşitsizliğini sağlayan doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Ne yapıyoruz? Eşitsizliğin bir tarafını sıfır olarak yapmamız lazım. Bunu diğer tarafa gönderiyorum. bir bölü x kare eksi bir bölü iki x artı üç büyük eşit sıfır oldu. Payda eşitlememiz lazım. Burayı iki x artı üç ile burayı da x kare ile genişletiyorum. O zaman ortak paydam x kare çarpı iki x artı üç olmuş oldu. Ve burada yukarıyı da düzenlersek iki x artı üç eksi x kare büyük eşit sıfır gelmiş oldu. İfadeyi düzenlediğim zaman eksi x kare artı iki x artı üç bölü diyoruz. X kare çarpı iki x artı üç büyük eşit sıfır olarak gelmiş oldu. Şimdi ne yapıyorum? Buranın köklerini bulmak zorundayım. Pay kısmının kökü yani eksi x kare artı iki x artı üç eşittir sıfır diyorum. Eksi x'e x, üçe bir, bununla bunu, bununla bunu çarpacak şekilde artı ikisine de artı diyoruz. Çapraz çarptığımız zaman nasıl eşliyoruz? Düz eşleme yapacağız. Yani şöyle buradan x eksi x artı üç çarpı x artı bir eşit sıfır diyeceğiz. Ve buradan kök olarak x eşittir üç ve x eşittir eksi bir gelmiş oldu. Payda kısmına baktığımız zaman kim var burada? X kare. Şöyle x kare çarpı iki x artı üç eşit sıfır dediğim zaman buradan x eşittir sıfır. Bakın derecesi çift olduğu için bu çift kat ve paydayı sıfır yaptığı için şöyle belirleyeceğiz. Buradan da iki x artı üç eşit sıfırdan x eşittir eksi üç bölü iki ne oldu? Kök olarak gelmiş oldu. Paydayı sıfır yapıyor. Bakın dört farklı kökümüz var. Tabloda gösterirken dört tane kök. bir, iki, üç, dört. Küçükten büyüğe doğru eksi üç bölü iki, eksi bir, sıfır ve üç diyoruz. sıfır paydayı sıfır yaptığı için çift çizgisini ve eksi üç bölü iki çift çizgisini. Burada sıfır çift kat olduğu için oraya iki tane sıfır. Diğerleri tek kat olduğu için birer tane sıfırı koyuyoruz. Ve büyük eşit sıfır dediği için tek kat e, Pay kısmını tek çizgili olanların içini dolduruyoruz. Çünkü paydayı sıfır yapanların içi daima boş olacak, unutmuyoruz. Şimdi en büyük dereceli terim burada x kare işareti eksi. Aşağıdaki de x kare işareti artı. Artı eksiden eksi gelecek. Eksi artı çift kata geldiğimiz için işaret değiştirmiyoruz. Artı tek kata geldik işaret değiştireceğiz. Eksi tekrar tek kat artı. Benden büyük eşit sıfır istediği için burası, burası ve burası. Şimdi çözüm kümesini yazdığım zaman eksi sonsuz artı sonsuz eklersek eksi sonsuzdan eksi üç bölü ikiye açık aralık birleşim. Bakın eksi bir üç aralığın istenmeyen orada bir sıfır var. İsterseniz şöyle eksi bire sıfır, eksi bir tarafı köşeli sıfır açık aralık birleşim sıfır üç üç kapalı aralığı diyebiliriz. Şimdi benden doğal sayılar toplamını istiyor. Buradaki doğal sayıları sağlayan kim var? bir, iki ve üç değerimiz var. sıfır sağlamıyor. Ve bunların toplamını istiyor. Toplamında kaç olmuş oldu? altı olmuş oldu. Evet, bu bölümdeki son sorumuzu çözelim. Eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın pay kısmında mutlak değer var. Mutlak değerleri ne yapıyoruz? Çift kat kök kabul ediyoruz. Buradan iki x eksi altı eşit sıfırdan x eşittir üç geldi ve bu çift kat. X eksi dört eşit sıfırdan x eşittir dört. Bu tek. Ee, üstel ifademiz var. iki x artı bir eşittir sıfır. Bunu sıfır yapan bir x değerimiz yok. Onun için burada çözüm yok diyoruz. Buradan kök gelmez. Ve x eşittir ne yapıyoruz? sıfır diyoruz. Paydayı sıfır yaptığı için şöyle bir tekimizi atalım. Ve dört farklı, üç farklı kökümüz var. Tabloda göstereceğiz. Eksi sonsuz sıfır, üç, dört diyoruz. sıfır aynı zamanda paydayı sıfır yaptığı için çizgimizi atıyoruz. Ve tek kat olduğu için bir tane sıfır kattık. üç çift kat olduğu için iki tane sıfır atıyoruz. dört tek kat olduğu için bir tane sıfır atıyoruz. Küçük dediği için hiçbirini dahil etmiyoruz. İşaretimiz mutlak değer olduğu için artı, en büyük dereceleri x işareti artı, üstel ifade zaten artı, bu da artı, artı ile başlıyoruz.
Artı eksi çift katı geldiğimiz için eksi artı diyoruz. Bizden çözüm olarak nereye istiyor? Bu aralığı istiyor. Nasıl yazarız? Şimdi bakın e, sıfırdan dörde kadar arada istenmeyen bir üç noktası var. Yani çözüm kümesi olarak sıfır, dört açık aralığı eksi arada istenmeyen üç noktası var. Süslü parantezde ne yapıyorum? Onu çıkartıyorum. Ve cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Eşitsizliklerle soru çözümüyle diğer bölümde devam edeceğiz. Video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.